Hiç kimse, hayat yolculuğunda tamamen üzüntüden ve sıkıntılardan arınmış değildir. Yaşamın doğal bir parçası olan bu durum, belki de kaçınılması gereken bir şey değil, öğrenilmesi gereken bir ders gibidir. Bu ders, sıkıntılarla ve zorluklarla nasıl bir denge içinde yaşayabileceğimizi keşfetmekle ilgilidir. İnsanların çektiği pek çok acının aslında gereksiz olduğu, hatta birçoğunun yalnızca kendi düşüncelerimiz ve zihinsel tepkilerimizle yaratıldığı gerçeğiyle karşılaşıyoruz. Şu anda yaşadığımız acıların büyük bir kısmı, aslında hayatın akışına karşı gösterdiğimiz dirençten kaynaklanır. Bu direnç, zihinsel düzeyde bir yargıya, duygusal düzeyde ise olumsuz bir tavıra dönüşür. Düşünün, bir olayın nasıl olmasını istediğimizle, aslında nasıl olduğu arasında gidip gelirken, hissettiğimiz rahatsızlık, hayatla uyumsuz bir şekilde hareket ettiğimizin göstergesi değil midir? Şu anda çektiğimiz acı, genellikle şimdiki anı kabullenmemekle doğrudan bağlantılıdır. Zihin, bizim en güçlü araçlarımızdan biri olmasına rağmen, yanlış kullanıldığında hayatı zorlaştırabilir. Özellikle de zihnimizle tamamen özdeşleştiğimizde, yani onun sürekli döngüsel düşünceleri arasında kaybolduğumuzda, şimdiki anı kaçırırız. Oysaki şimdiki an, her zaman elimizde olan tek gerçekliktir. Geçmiş, yalnızca hatıralarımızda. Gelecek ise beklentilerimizde var olur. Zihin ise, şimdiyi yadsıyarak, bizi sürekli geçmişin gölgesinde ya da geleceğin belirsizliğinde tutar. Bu da yaşamı, daha stresli ve huzursuz bir hale dönüştürür. Zaman, zihnin yakıtıdır ve zihin, kontrolü elinde tutmak için şimdiyi hep geçmiş ve gelecek kavramlarının arasında gizler. Oysa gerçek yaşantı yalnızca şimdi gerçekleşir. Hayal edin, dünya üzerinde insanlar olmasaydı, zamanın bir anlamı olur muydu? Belki bir meşe ağacına ya da bir kartala zamanın ne olduğunu sorsaydınız, size sadece şimdi diye yanıt verirlerdi. Zira doğa, zaman kavramını bilmez. O sadece anda var olur. Biz insanlar, elbette hayatta kalmak ve düzen kurmak için zaman kavramını yaratmak zorundaydık. Ancak bu kavram, farkında olmadan bizi esir alıyor. Geçmişin pişmanlıkları ve geleceğin kaygıları arasında sıkışıp kaldığımızda, şimdiki anın güzelliklerini gözden kaçırıyoruz. Böylece hem kendimiz hem de çevremiz için gereksiz bir yük yaratıyoruz. Halbuki bu yükü azaltmanın bir yolu var. Şimdiki ana odaklanmak ve onunla uyum içinde yaşamak. Şimdiki an, her ne kadar tek gerçeklik olsa da, bazen bize kabul edilmesi zor, tatsız ya da rahatsız edici görünebilir. Ancak, onun bu şekilde algılanmasının sebebi, genellikle zihnimizin ona yapıştırdığı etiketlerdir. Zihin, sürekli olarak yaşanan olayları yargılar ve onları iyi ya da kötü olarak sınıflandırır.
Bu yargılar ise acının ve mutsuzluğun kaynağıdır. Zihin, şimdiki ana dair kendi hikayelerini oluştururken, bizi gerçeğin sadeliğinden ve huzurundan uzaklaştırır. Oysaki bu süreçleri izlemeyi öğrenmek, bir içsel özgürlük kapısını aralayabilir. Şimdiki anı reddetmek ya da ondan kaçmaya çalışmak, aslında varoluşa direnmek demektir. Bu direnç, hayatın doğal akışına aykırıdır ve onunla sürekli bir savaş içinde olmak, bizi yıpratır. Halbuki, olanı kabul etmeyi seçtiğimizde, hem kendimize hem de hayatın akışına uyum sağlamış oluruz. Bu uyum, zannedildiği gibi bir pasiflik ya da vazgeçiş değildir. Aksine, şimdiki anı kabul etmek, durumlara daha bilinçli bir şekilde yaklaşmamızı sağlar. Çünkü ancak bir durumu olduğu gibi gördüğümüzde, ona yönelik doğru adımları atabiliriz. Bir örnek düşünün. Yağmur yağıyor ve siz dışarıdasınız. Bu duruma tepki olarak yağmura kızabilir, onu lanetleyebilir, hatta sinirlenebilirsiniz. Ancak bu tepkiler, yağmurun yağmasını değiştirmez. Aksine, sizin ruh halinizi olumsuz etkiler. Oysaki yağmuru olduğu gibi kabul ederseniz, belki bir şemsiye açmayı, belki de yağmurun tadını çıkarmayı tercih edebilirsiniz. Kabul, bizi çözüme götüren ilk adımdır. Önce durumu kabul ederiz, ardından gerekliyse harekete geçeriz. Zihin, bu tür kabul süreçlerini tehdit olarak algılar. Çünkü o, kontrolü elinde tutmak ister ve kontrolünü kaybedeceği her durumda direnç gösterir. Şimdiki ana teslim olmak, zihnin alışkanlıklarını sorgulamak anlamına gelir. Bu sorgulama ise, zihnin kurduğu tüm varsayımların altını oyar. Ancak tam da bu noktada, gerçek bir özgürlük başlar. Şimdiki anı kucakladığınızda, yaşamın sizinle birlikte çalıştığını hissedebilirsiniz. Artık hayat size bir mücadele gibi değil, bir ortaklık gibi görünür. Bu farkındalık, zihnin baskısından kurtulmak ve geçmişin yükünü bırakmak için bir fırsattır. Hayatı geçmişin pişmanlıkları ve geleceğin endişeleriyle değerlendirmek yerine, her anı olduğu gibi yaşamaya başladığınızda, içinizde bir dönüşüm gerçekleşir. Bu dönüşüm, huzurunuzu artırırken, hayatınıza daha fazla anlam ve neşe katar. Hayatta en büyük yanılgılarımızdan biri, mutluluğun ve huzurun dış koşullara bağlı olduğunu düşünmektir. Bir terfi almayı, istediğimiz bir şeyi elde etmeyi ya da hayalimizdeki ilişkiye kavuşmayı mutluluğumuzun anahtarı olarak görürüz. Ancak, bu koşulları sağladığımızda bile içimizdeki huzursuzluğun geçmediğini fark ederiz. Çünkü gerçek mutluluk, dış dünyadan değil, içsel bir kabul ve farkındalık halinden gelir. Şimdiki anı kabul etmek, yaşamın her koşulda size bir hediye sunduğunu anlamaktır. Bazen bu hediye kolayca sevilebilecek bir şey olur.
bazen ise zorluklarla karşımıza çıkar. Ancak zorluklar, bizi büyüten, güçlendiren ve derinleştiren anlardır. Hayatın sunduğu bu anları reddetmek yerine, onları bir öğretmen gibi görmek, hem bizi güçlendirir, hem de hayata karşı duruşumuzu değiştirir. Tabii ki, kabul etmek her şeyin pasif bir şekilde kabullenilmesi anlamına gelmez. Örneğin, bir adaletsizlikle ya da bir haksızlıkla karşı karşıya kaldığınızda, ilk adım olarak bu durumu olduğu gibi kabul etmek gerekir. Ancak kabulden sonra, değişim için harekete geçmek mümkündür. Kabul, hareketsizliğe değil, bilinçli eyleme davettir. Hayatla savaşı bırakıp onunla dans etmeye başladığınızda, yaşamın size sunduğu güzellikleri daha net görmeye başlarsınız. Günlük hayatın koşuşturmacası içinde kaybolmuş gibi hissettiğiniz anlarda, derin bir nefes alıp, içinde bulunduğunuz zamana dönün. Bu anda ne var? Rüzgarın sesini duyuyor musunuz? Güneşin sıcaklığını hissediyor musunuz? Şimdinin gücünü tanımaya başladığınızda, her anın aslında size yaşamın mucizesini sunduğunu fark edersiniz. Son olarak, şunu hatırlamak önemlidir. Şimdinin farkına varmak ve onu kucaklamak bir pratik işidir. Bunun bir gecede gerçekleşmesini beklemeyin. Her gün, kendinize küçük hatırlatmalar yaparak başlayabilirsiniz. Zihniniz geçmişe ya da geleceğe kaydığında, usulce onu şimdiki ana geri çağırın. Bu süreç, sizi sadece daha huzurlu bir insan yapmaz, aynı zamanda hayata daha anlamlı bir şekilde katılmanızı sağlar. O halde, gelin hayatı olduğu gibi kucaklayalım. Çünkü içinde bulunduğumuz an, sahip olduğumuz tek gerçekliktir. Onu reddetmek yerine, onunla çalışmayı seçmek, yaşamı mucizevi bir biçimde dönüştürebilir. Şimdiki ana evet diyerek, hayatın bizimle işbirliği yaptığını görebilir ve onu dostumuz haline getirebiliriz.